Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hazal. Şimdi bugün şöyle anlatayım size. Şimdi biz evleniyoruz yakın bir zamanda, bilmeyenler için söyleyeyim. Ve evimizi tekrar baştan düzmeye karar verdik. Zaten çok az eşyamız vardı. Eşya almaya karar verdik. Bunun için de bir alışveriş yaptık. Şimdi beraber aldıklarıma bakacağız. Sonra da kurulması gereken birkaç bir şey var. Ne var? Banyo için raf var, koltuk var. Sonra bir şey daha var.
Telefon sayfası.
Ha, televizyon sehpası var. Televizyon ünitesi yani, neyse artık. Okan da burada. Ben şimdi bunları bir açacağım. Sonra Okan'la beraber onları kurmaya geçeceğiz. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdi gelin aldıklarımıza bakalım. En güzel kısmı bu. Sen de gel istersen böyle.
Şey versene, telefon ver.
Gidiyor musun?
Abi sen bana haber verirsin.
Tamam. Ben başlıyorum. Şimdi Okan'ın <laughs> aldı. Bunu Okan aldı. Bu çok lazımmış. Bunu gördü ve bayıldı ve aldı. Bunu geçiyorum. Şimdi dolapların içine, daha doğrusu bu şifonyer alacağız. Şifonyer henüz stokta bulamadığımız için alamadık. Onu alacağız. Birkaç gün içinde gelecek sanırım stok. Onun içine koymak için şöyle şeffaf şeyler aldım. Ne denir bunlara? Düzenleyici mi denir? Öyle bir şey işte. Hani gerekirse takılarımı koyarım. İşte ne bileyim çamaşır koyarım, çorap koyarım. Bunları değerlendiririm bir şekilde diye bunları aldım. Sonra şöyle, bu arada önce Ikea'dan aldıklarımı göstereyim. Sonra diğer Trendyol'dan falan aldıklarımı göstereyim. Şöyle baharatları koymak için basit bir böyle ne denir buna? Ne denir? Koymak için <laughs> şöyle duvara monte edilen bir şey aldık. Ne dendiğini bilmiyorum. Bu da yine Ikea'dan. Sonra şöyle bir bıçak takımı aldık. Şöyle üçlü bir bıçak takımı. Bıçaklarımız bizim çok küçüktü. Bunlar işimizi görür diye düşündüm. Sonra şöyle üçlü bu Ikea'nın şeyleri var. Küçük kavanozları, ağızları da vakumlu. Bunları aldım. Sonra ne aldım? Şu iki tane şunlardan aldım. Birine metal kaşıklarımı koyacağım. Birine de işte şey, ya metal kaşıklarım dediğim bu hani işte büyük şey kaşıkları. Nedir onun adı? Dur onları da almıştım hatta. Nerede? Dur birazdan göstereceğim size. Onları koyacağım. Diğerine de tahta kaşıkları koyacağım. Bunları aldım. Şifonyerimin üstüne koymak için şöyle bir ayna aldım. Bu açılınca şöyle bir şey oluyor. Görünüyor mu oradan bilmiyorum ama yani ayaklı şöyle işte bir tarafı büyüteçli, bir tarafı normal bir ayna aldım. Sonra bardaklarımız var burada. Şöyle çok tatlı iki tane cam kupa aldım. Ben çayı kupada içmeyi çok seviyorum. Böyle büyük kupada içmeyi çok çok seviyorum ve porselenler biraz kalın oluyor. O yüzden porselende içmeyi çok sevmiyorum. O yüzden şöyle iki tane kupa aldım. Çok tatlı bunlar. Ha, şöyle bir de iki tane kupa almışız. Biri şöyle düz, biri şöyle beyaz.
Kupa her zaman lazım oluyor çünkü. Ha, şöyle mumlar aldım. Hatta bir tane daha mum aldım geçen gittiğimde de o neredeydi acaba? Neyse şöyle mumlar aldım. Bunu böyle sehpanın üstüne falan koymak için. Biri şöyle büyük, diğer ikisi küçük beyaz. Bunlar çok güzel kokuyor. Bunları seviyorum zaten, bittikçe alıyorum bunlardan. Bunlar bu şekilde. Sonra ne aldım biliyor musunuz? Şöyle büyük bir şey aldım. Borcam aldım. Bunlar zaten çok hani işe yarıyor. Görmüşken aldım. Sonra şu tarafa bir geçeyim. Şimdi şöyle şeyler aldım. Nedir bunlar? Ay toz oldu her yer. Görünüyor mu tozlar oradan? Şunları kaldırınca toz <laughs> oldu. Şöyle minder. Minder mi deniyordu bunlara? Kırlent. Kırlent aldım. İşte biri kare, biri uzun falan filan. Ha şöyle bir tane de şunu Zara'dan aldım. Bu da şöyle. Bunu da indirimden aldım. Ne kadar almışım biliyor musunuz? 30 liraya almışım. Şunların içini dolduracağız zaten. Ha, bunların içlerini doldurmak için de şu önümde görüyor musunuz? Şunlardan aldık. Bunların içlerini dolduracağız bunlarla. Birinin içinde şununla dolduracağım. O Zara'dan aldığımın. Öyle iç bulamadım ona uygun. Bu tam uyuyordu. O yüzden bunu aldım. Sonra yine Ikea'dan aldığım şu şey var. Mutfak dolaplarının içine sermek için şunlar çok iyi oluyorlar. Bunlardan aldım. Şöyle iki tane askı. Askımız az çünkü bizim. Ha bir de şu baharat takımından aldım. Bu da dörtlü. O şeye, o gösterdiğim tahta vardı ya, ismini bilemediğim. Ona bunları <laughs> koyacağım. Vera? Heh, sepet var, içine gir. Ha bu söylediğim şey buydu. Şunun içine koyacağım şey bunlar. Küçük mü gelecek? Sanki biraz küçük olacak bu buna. Neyse bakacağız. Bunlardan aldım. Bu da dörtlü işte servis şeyi diye mi geçiyor? Ne diye geçiyor? Mutfak gerici diye geçiyor işte. Neyi var? Spatula var, kepçe var, kaşığı var. Bir de bu makarna almak için şeyi var. Sonracığıma tozlanmışlar. <laughs> Sonra şöyle bir tepsi aldım. Şöyle bir tabak aldım. Bunu orta sehpanın üstüne koyacağım. Üstüne de işte mumları falan koyarım. Güzel durur diye düşündüm. Sonra şöyle, şu da Ikea'nın zaten klasik şu şeylerine içine çiçek falan koyuyorlar. Hatta orada öyle görmüşsünüzdür. Bunu da adamız var bizim, mutfağın adası. Onun üstüne koyacağım. İçine işte ne bileyim araba anahtarı, ev anahtarı, işte gelen giden şarj aleti falan filan onları koyarız diye düşündüm. Sonra <laughs> şöyle bir şey aldım. Banyo için. Bizim banyomuz böyle kahveli kremli. O yüzden şöyle krem kahve, vizon gibi bir örtü aldım. Halı aldım oraya. Sonra Okan şöyle yine şey almış. Bitki çayı için Ne denir? Bir şey demlemek için şey almış. Sonra iki tane saksı aldık. Biri şöyle bir saksı. Bu daha da büyüyor, şuraları açılıyor. Ama biz büyük ihtimalle büyütmeden kullanacağız. Çünkü bunları şey için aldık. İki tane saksımız var büyük. Aman çiçeğimiz var iki tane büyük. Onlara saksı yapmak için aldık. Bunu açarız büyük ihtimalle. Bu da şöyle. Şöyle oluyor bu da. Çok tatlı. Bunu çok seviyorum. İki tane işte bunlardan aldık. Çiçeklerimizin içine geçiririz çiçekleri diye. Sonra bir tane şundan aldım. Bundan bir tane daha var bende. Alt çekmeceye de yine bir şeyler koyarım diye bir tane de bundan aldım. Çünkü çekmecelerimiz bizim küçük büyük değil. Anca bunlar sığıyor. Bu da böyle. Şimdi bunlar Ikea'dan aldıklarım bu kadardı sanırım. Koltuk aldık Ikea'dan. Onu zaten birazdan açacağız. Şimdi Trendyol'dan aldığım birkaç bir şey var sanırım. Ne var Trendyol'dan? Ha, şu var. Şu şey. Şimdi açacağım birazdan da. Banyonun içine, duşakabinin içine hani şampuanları falan koymak için şöyle metal şeyler olur ya. Bir tane ondan aldım. O da yine 30-40 lira falan bir şeydi. Heh, asıl güzel şey, asıl benim gönlümü fetheden şeye geliyoruz. Bunu da yine Trendyol'dan aldım bu arada. Şöyle üçlü bir sepet. Şöyle boy boy, şu en büyük boyu. Göstereyim size. Şu orta boyu, şu da küçük boyu. Şimdi bunları alırken aslında çok tereddüt ettim. Çünkü ben ince hasır sepetlerden hiç hoşlanmıyorum. Yani hiç böyle güzel gelmiyor. Yani hoşlanmıyorum onlardan. Gözüme hoş gelmiyor. Böyle kalınlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Bunun birini mesela şey yapacağım. Banyoda işte misafirler için küçük havluları koyacağım içine böyle tek tek dizip. Diğerlerini de zaten yatak odasında falan kullanırım. Bunları bu şekilde değerlendireceğim. Üçlüydü bu. Yani üçlü set olarak satılıyor ve fiyatı da 100 müydü, 110 muydu? Öyle bir şeydi. Yani fiyatı da uygun 3 tane sepet için ve gerçekten güzel geldi. Hani olmazsa iade ederim diye düşünüyordum ama gerçekten bayağı hoşuma gitti. Benim aldıklarım sanırım bu kadar. İşte bir şey var. Onu şimdi kurunca gösteririm. Banyo için böyle hasır bir raf aldım. Hatta ikea videomu izlediyseniz, alışveriş videomu izlediyseniz oraya gittiğimde çok beğenmiştim bir tane rafı. Böyle şey hasır, ya hasır değil de tahta gibi işte ne denir ona. 3-4 katlıydı. Çok hoşuma gitmişti. Ama yani gelip banyomu ölçtüm. Yani böyle tam giriyordu oraya. Hiç hani orada bir tane dolap var mesela, o açılmayacaktı. Tam giriyordu ama yine de alacaktım. Sonra Trendyol'da gezerken işte bunu gördüm. Bu biraz daha küçük, hani biraz daha alan bırakıyor. Ve aynısı ve yarı fiyatına. O yüzden Trendyol'dakini aldım. Şimdi ben Okan'ı çağırayım. Biz kuruluma başlayalım yavaş yavaş. Okan. <laughs> Evet, Okan geldi.
Merhaba.
Evet, bugün işte dediğim gibi Okan'la beraber kuracağız şimdi. Şimdi ben bunları bir şöyle mi iteyim, şöyle mi iteyim?
Şöyle alsak daha güzel olur çünkü.
Ama hadi şöyle alalım o zaman.
Ay çok güneş geldi. Nasıl dursam? Evet, ben artık videoyu kapatıyorum ama bir saniye. Nasıl konuşsam? Şöyle konuşayım. Ben artık videoyu kapatıyorum. Okan'ın bir işi çıktı. O çıktı evden. Ben de o çıktıktan sonra şu şeyi kurdum. Şunu kurdum. İşte yastıklarını falan içlerine doldurdum. Yastığın birini yanlış almışız aslında. Şunun içine büyük kare yastık almışız. Ama doldurdum, böyle şişkin şişkin durdu. Kötü durmadı. Onun dışında ne yaptım? İşte şu bar sandalyelerinin şeyleri, jelatinleri falan üstündeydi. Onları açtım. Televizyon ünitesini kuracaktım ama onu kuramadım. Yani çok fazla şey var ve sanırım matkap mı, tornavida mı bir şey gerekiyor. Onu yani bilmiyorum. Onu Okan gelince kursun. Ben ama üzerime düşen her şeyi hallettim şu anda. Çok mutluyum gerçekten. Evimiz gerçekten güzel oluyor. Tüm ev bitince size bir ev turu da çekeceğim. 1+1 ev nasıl düzenlenir, <laughs> nasıl toplu durur. Onun videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Şu an çok yoruldum. Gerçekten inanılmaz böyle enerjim düştü. Çünkü şöyle bir koli var şurada mesela. Şöyle koltuğun kocaman bir kolisi. Ve bunu ne yapacağım bilmiyorum. Ya bunu iyice katlayıp nereye atacağım bilmiyorum. Bizim buradaki yani katlarda çöp kovası var ama onlar küçücük. Aşağıda da öyle bir atacak yer yok sanki. Neyse onu da Okan gelince baksın, ben bir toplayayım şu üstündeki poşetleri falan. <laughs> Çok yoruldum. Şimdi o mutfak için aldıklarımı falan makineye yerleştirdim birazcık. Onlar bir yıkansınlar. Ondan sonra çıkartıp yerleştiririm. Bu arada çeyizlerim de var daha. Onları da açacaktım aslında ama kesinlikle halim kalmadı. Onları da artık hani evi düzenlenmiş halini gösterirken gösteririm size.
Bugünlük benden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle küçük bir hani eşya açma, işte eşya kurma videosu falan olsun istedim. Umarım güzel olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar <laughs> tekrar söylüyorum. Ve alta yorumlarınızı da bekliyorum. Yorum yapmanız da gerçekten benim için çok çok önemli. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.